Bulgaristan Balçık Sarayı ve Botanik Bahçesi gezisi. Avrupa Günlükleri 2025, 5 Eylül Cuma. Dün Varna şehir merkezine Sea Garden Parkı'ndan yürüyerek gitmiştik. Yine aynı şekilde gezerek döndük. Şirin kafe ve restoranlarını bir görseniz. Oturan, gezen, eğlenen, gülen mutlu insanlar. Biz de aralarına katılıp güzel Varna'nın tadını çıkarttık. Hiç yorulmadık. Biz Varna'yı çok sevdik. Gece geldiğimizde Nikolay henüz gitmemişti. Bize çıkış saatimizin önemli olmadığını söyleyince memnun olduk doğrusu. Evet, bugün bu güzel şehre veda edeceğiz. Ama öncesinde Lupa'yı çok çok sevip vedalaşıyoruz. Canım Lupa, gideceğimizi anlayınca kulübesine girip bir daha çıkmadı ya. Şimdiki yolculuğumuz Kaliakra tarafına. Yolumuzun üzerinde 45 kilometre ötede Balçık var. Balçık Sarayı ve Botanik Bahçesi'ni görmeden geçmek olmaz. Aracımızı ücretsiz yere park edip saraya yürüyoruz. Balçık Sarayı ve Botanik Bahçesi biletleri ayrı ayrı. Ancak ben yalnızca sarayı gezeceğim diyemiyorsunuz. Dolayısıyla iki bilet de alacaksınız. Giriş ücreti her biri için kişi başı 15 leva veya 7,67 euro. Ödemeyi nakit istiyorlar. Romanya Kraliçesi Mary'nin Balçık ziyaretinde Körfez'in güzelliğiyle büyülenerek yaptırdığı yazlık saray burası. Kraliçenin Türkçe adı ile Tenha Yuva adını verdiği, günümüzde ise Sessiz Yuva denen saray yapılmadan zaten Romanyalı aristokratların yaşadığı yermiş Balçık. Sarayın yapımı Romanyalı entelektüelleri de buraya çekmiş. Kraliçenin bohem yaşamı için bir sığınak olan saray, bilindik şaşalı saraylar gibi değil. Görür görmez camiye benzettiğimiz yapı, cami değil kraliçenin yaşadığı konutmuş. Niye böyle yapılmış derseniz, kraliçe Türk mimarisine hayranmış. Gerçi bu hayranlığı Türk sevgilisinden geliyormuş diyorlar ya, o kadarını bilemeyiz. Şaşalı sarayların aksine burası gösterişten uzak. Balkonundan görünen Karadeniz manzarası ise büyüleyici. İnsanın kendini denize atası geliyor. Körfez'in doyumsuz güzelliğiyle birleşmiş, kıvrımlı patikalar arasında önünüze çıkan taş yapılar doğa ile adeta bütünleşmiş.
Minyatür çiftliği, fidanlığı, üzüm bağları, meyve bahçeleri yanı sıra değirmenleri, postanesi, elektrik santrali de olan gözlerden uzak sessiz yuva, tam da Kraliçe Mary'e bohem hayatını yaşaması için uygun ortamı sağlamış görünüyor. Günümüzde bahçedeki taş yapıların kimisi restoran, kimisi de turistik villa. Bahçe ise botanik parkı yapılmış. Avrupa'da Monaco'dan sonra en büyük botanik bahçesiymiş burası. Çeşit çeşit ağaç ve bitkilerin süslediği botanik parkında dev kaktüslerin olduğu özel bir bölüm de var. Balçık Sarayı'nın huzur veren atmosferi öyle bir sarıp sarmalıyor ki bu cennetten ayrılmak istemiyor bir türlü insan. Bu güzelliğe hoşça kal demeden önce öğrendiğimde çok duygulandığım ve sizlerle de paylaşmak istediğim bir şey var. Balçık Sarayı bahçesindeki taş koltuklar. Büyük şair Nazım Hikmet, Balçık'ta kaldığı günlerinde bu bahçedeki taş koltuklarda yazmış Bulgaristan şiirlerinden birkaçını. Karadeniz'e bakıp memleket, İstanbul ve Mehmet'in hasretiyle yanarken dökülen o dizeler. Dilden dile dolaşan ceviz ağacı mesela. Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak, serham serham ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Bir başka şiiri Mavi Liman. Okurken içimizi acıtan, artık memlekete dönemeyeceğini, öleceğini anladığını hissettiğimiz. Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman. Beni o limana çıkaramazsın. Büyük ustanın anısına saygıyla.